Ben asayım.
Ana sıraya dizildi.
Burası depomuz.
Buraya koyun. Takımların hepsini çıkartmayın İntisar.
Buraya asalım zaten şey.
Sonra kaldıracağız. Daha kalkacak zaman değil.
Ver.
Buyurun.
Ya birinin pantolonu düştü. Ha, bunun pantolonunu asalım.
Tamam.
Ne?
Bir poşete.
Poşeti. Yok asma asma.
Bayağı topu.
Kilolu mu?
Yok olur olur o şeyi ya. Onu bir poşete koy canım kaldır. Şimdi Ramazan gelirse. Yarın. Tamam.
6. yılımızı doldurduk. Belediye Başkanımız Yusuf Çelek'ten rica etmiştik. Böyle bir önerimiz var. Bunu nasıl hayata geçiririz diye. Onun destekleriyle ilk etapta belediyenin altında açıldı. Küçük çaplı açıldı. Sonra bu proje çok beğenildi. Evde giyilmeyen, kullanılmayan ne kadar ev envanteri varsa vatandaşlarımız bize getiriyor. Yoksul kesim, yoksul insanlar da gelip bizden bunu alıyorlar. Birçok öğrenciye faydamız oldu. Bu proje Büyükşehir Belediyesi tarafından da onaylandı ve meclisten çıktı. Belediye meclisinden çıktı. Hatay'ın 13 bütün ilçelerine ve Hatay merkezli olmak üzere bütün Hatay bölgesine yayıldı, yaygınlaştı. Projenin babası burasıdır yani. <laughs>
Şu an
Geliyorlar, gidip komşularına söylüyorlar. Biz onların evlerini ziyarete gidiyoruz. Acaba gerçekten ihtiyacı var mı diye. Hangi eve gittiysek hakikaten çok sosyoekonomik durumları çok zayıf olan kitleler bize geliyor. Çok başarılı olduğumuza inanıyoruz ve biz bundan manevi olarak da bütün arkadaşlarım kendi özel işimizden çok buraya önem veriyoruz. Yani biz kendimize evimize kadın tutuyoruz ama biz burayı kendimiz temizliyoruz, kendimiz yıkıyoruz, ütülüyoruz. Asla da nakit para buraya girip ve çıkmaz. Herkes gönüllü, çalışanlar gönüllü, eşya getiren gönüllü, eşyayı alıp kullananlar gönüllü. Sadece gönüle dayalı bir hizmet sunuyoruz. Bundan da çok büyük mutluluk duyuyoruz. Hatta şöyle esnafımızdan da ufak tefek de olsa destek geliyor. Çok ne alan görüyor ne veren görüyor. Ve buraya gelen insanlarla biz o kadınlarla o kadar iyi ilişki içerisindeyiz ki özel sorunlarını dahi gelip bize rahatlıkla anlatabiliyorlar, dinliyoruz. Mümkün olduğu kadar dertlerine derman olmaya çalışıyoruz. Gıda olayı Kendi gücümüz oranında da çok ihtiyacı olanlara kendi aramızda 3-5 kuruş topluyoruz. Bizler de hep emekli insanlarız. İşte yağıdır, tuzudur, makarnasıdır gücümüz oranında. Gel. İşte bir vatandaşımız gel, müşterimiz.
Müşterimiz geldi.
Biz bunlarla gurur duyuyoruz. Bunlarla biz bacı, kardeş, aile bağlarımız var. Memnun musunuz buradan?
Çok. Çok Allah razı olsun.
Siz de bir şeyler söyleyin.
Kaç kişinin ihtiyacını karşıladık.
Kızlarımın çoğu ihtiyacını gelip buradan karşılıyorum. Evet. Allah razı olsun kendilerinden.
Sağ olun. Daha iyilerini yapmak için uğraşacağız. En az 70-80 öğrenci evi döşedik. Öğrencilerimiz bize başvuruyor. Onların işte koltuk, kanepe ve bütün esnafa, bütün İskenderun'da duyarlı insanlara sesleniyoruz. Sizin sayenizde bu sesimiz duyulacak. Buraya desteklerini bekliyoruz. Şu gün itibariyle 16.000 kişi olarak erkek, kadın, çocuk onlara ulaştık. Onların telefon numaraları, TC kimlik numaraları.
Suriyelilere de
Tabii Suriyelilere de çok katkıda bulunuyoruz.
Teşekkür ederiz.